Şuraya mı? Hepinize selam arkadaşlar. Ben yeni YouTuber'ım. Bunu söylemek isterim. Şimdi sizinle birlikte Server Server oyununu oynayacağız. Oynamak için dokuna basıyorum. Bu oynamayı oynuyorum. Bunu e, kim yaptı demeyin şu üst, yüksek puanı. Çünkü ben yapmadım. Babam bu oyunu sevdi. Gördü, hemen oynamak istedi. Sonra hep bizim telefonumuzu alıp oynuyor. Ben bunu boş verin. Şimdi biz videomuza geçelim. Ay, geçmişiz zaten. Bu arkadaşlar şuradaki şeyi yapıyor. Şu, şunu aldığımızda şöyle bir güce sahip. Bakın şimdi. Ama pili bitti. Burada bir süresi bitmiş falan filan diyor. Allah Allah, ölme. İki kat para kazanmışım. Ama şimdilik. Sonra arkadaşlar e, bir saat sonra yeni videoda <coughs> özür dilerim arkadaşlar, bu aralar çok hastayım. beş dakika sonra yeni video, yani birazdan yeni bir videom yayında olacak. Brawl Stars videosu. Ay, videosu değil. Brawl Stars değil. Mega videosu atacağım. Mega. Ve çok güzel bir oyun. Onların e, şifresini hepsini biliyorum. bir dokuz dokuz üç oluyor. bir, bir tane bir, bir tane dokuz, bir dokuz dokuz üç, bir dokuz dokuz iki, bir dokuz dokuz oluyor. Bir de bir dokuz dokuz bir oluyor galiba. Bilmiyorum. Neyse. Oluyor. Şifrelerini biliyorum. Aa, öldük. Şimdi bir saati şuraya basıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Başladık. Şöyle toplayayım. Bir de arkadaşlar e, saat e, kaçtaydı? Sabah köründe, yani öğlen video atacağım ben, ben. Yani ben hep öğlen video atacağım artık. Hep öğlen videoları olacak. Çünkü sabah okula gidiyorum. Bir de herkes uyuyabilir. Ama söz on dört, on dört Haziran'dan sonra gideceğim. Yani şey yapacağım.
Atacağım. Sabahleyin. Sabahın körü. İstediğim video atacağım. Bulamadığım zaman e, videoya size soracağım bakalım video fikri ne olsun. <coughs> Öldük. Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar sonra e, biraz daha şey yaparım dedim. Birazdan yükleyeceğim. O yüzden sizinle oynayacağım. Çok özür dilerim. Bir de e, iyi akşamlar dilerim. Akşam olmaya başlıyor. Bazen akşam olmaya olmaya olabilir. O, ay, ola, ol, o, olabilir ama bizde <coughs> öyle. Bir Suriyeli bir arkadaşınız oldu mu? Benim var. <coughs> Bir de bunun beş tane bir şey alınca e, yere basmamacısı da var. Lavlar doğru. Şöyle yapıp şöyle geçebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu oyunun adı Service Service. Service Service. Siz yazın. Ben size göstereceğim. Şunun çıkması peki. Hep. Şu an hepsini topladım. Bu arada arkadaşlar ben biz üç Haziran'dayız. Ve çok az kaldı. Bir de canlar size bir şey diyeyim. Bilemem. <coughs> Ana öldük. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Size